Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih'le birlikte 4 kişilik oyunlar oynuyoruz. Yanımda Semih var.
Merhaba.
Evet. Hemen şampiyonluğa basalım. 2 botlarla, evet. Şampiyonluk 9'luk oynayalım. Evet, Semih seç.
Hop.
Soygun seçeceğim.
Of.
Adam seç hadi ya.
Da. Ben de
Kaya düşme. Ben ninja savaşçı.
Hayalet olmaz olmaz.
Stickman çalışan.
Kasası.
Hadi. Herkes it. Ya çim biçim makinesi ne? Evet, ben kırmızıyım.
Dur.
Hadi be, nasıl? Hayır. Şimdi senin ben aklını aldım. Güzel. Ay ay ay. Wow. Semih odaklanmışsın.
Hı?
<gasps>
Ne oldu?
Dur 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 dur.
0 puanı nerede? Merhaba. 0 puanlı kişi.
Aha, bu benim oyun.
İşte benim işte.
Semih mavi, ben kırmızı. Koşuyorum arabama. Ezilirsin inşallah. Sonra ezildi. Evet, oh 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 oh. Benden tam soyguncu olurdu. İki kere ezildim üst üste. Semih çarpıl. <gasps> O benim paramı ezdi, ben de ezilmiş oldum. Bu ne para gözlülük bu hocam. Vallahi botlar bizi yeniyor ya. Bu ne biçim bot ya. Terbiyesiz, ahlaksız ya.
Ya o yeşil bot benim sinirimi bozdu.
Benim de. Bu ne adam, ne ara 4 tane götürdü. Ez şunu ez. Adamsın sen, sever arabalar. Evet, mükemmelim. Aha, yeşili ez, yeşili. Aha, reklam. Evet arkadaşlar, interneti kapatıp geliyoruz.
Ya. Ah.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, geldik. Evet, hemen oyunumuza başladık. Yeşili itmek için elimden geleni yapıyorum. Semih orada pusuya yatmış ama yeşil ezileceksin sen.
Aa.
Semih de ezildi. Yeşille ben kaldım.
Bana değil. Oha yeşil ne kadar pro lan.
Oo.
Lan niye bana oynuyorsun?
Seni kazandırmayacağım. Tasarlak çok güzel işte yönlendirebiliyorum.
Ya hadi oradan ya. Aha.
Lime boom.
Yiyin birbirinizi. Yiyin birbirinizi. Oy bana gelmeyin lan. Heh, yiyin birbirinizi. Hop hop hop. Bana gelmeyin.
Hı. Onu ben, onu ben. Boing. Ona gelen.
Oy patlatamadık. Semih öldü Semih.
Bana gelmeyin. Boom.
Alırım aklını yeşil. Ah, o yeşiller yedirtmemek lazım. Oo Semih ne vurdun lan onu?
Dur dur dur. Dur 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 dur.
O benim.
O benim.
Of, iki kere vurdum ninja yıldızıyla. Sağlığı getirtmeden Semih'i öldürmem lazım. Çat.
Boy.
Hı. Hay vay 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 vay, öl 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 öl. İşte bu be. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Ama sen aramızda taş var mı? Abi.
Semih sen mavisin.
Hı?
Ben kırmızıyım. Botla aynı puandayım ben, yeşil botla.
Ben de neredeyse sarı bottu. Ama sarı botun... Ah ne yapıyorsun? Bana gelme, bana gelme, bana gelme.
Öl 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 öl. Öldüm öldüm öldüm. Tamam. Oh. Kendi canım pahasına yeşili öldür. Ya yeşili niye öldürmüyor? Bot birinci olacak, ağlayacağız sonra.
Hayır ben sana anlatsam. Botu değil, seni.
Bu ne kin kusmuş bir kardeştir ya. Oh.
Oo ben kendimi seni zannettim.
Ya sarı kazandı lanet olsun. Ya ne noob oynuyoruz ya.
Ya ben kendimi sen zannettim. Bak.
Neye bakayım?
Kendim şurada.
Semih. Ne yapıyorsun oğlum? Geçmiş olsun, geçmiş olsun sayın seyirciler. Birinciye selam duyun.
Ne?
Ben seni oynatmayacağım.
Oynatacağım.
Oha! Nasıl ben puan almıyorum ya?
<laughs> Aa, vallahi sen nasıl puan almadın ya?
İki.
Oyun sana oynuyor Semih.
Boy. Boy.
Var mı bana?
Boy.
Al lan. İyi.
Bak burada da bana puan vermezse sıkamadı.
<laughs>
Ah verdi.
Semih oyun bile senin noob olduğunu anladı ya.
Bir tane daha.
Tamam. Aha, çim biçme makinesi. Wow. Semih. İkide böyle burnunu siliyorsun. Korona mı olacaksın lan? Arkadaşlar bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan'a girdik. Oruç tutuyoruz. Evet Semih.
Zaten en çok olan verdi.
Ki nasıl sende ya?
Evet.
Aa.
Burada 85 tane var.
Neyse birinci, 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 birinci.
Oh.
Ağla, ağla. Ağla Semih. Ağla. Evet. Şimdi bakalım bir el daha mı atacağız?
Evet.
Ama kısa olsun.
Bu da bes.
Yok, o kadar da kısa olmasın.
7.
7 olsun.
Dur.
Seçmediğimiz oyunlar. Dinozor.
Hayır, her zaman olsa.
İyi o zaman
Hı.
herkese it de her zaman olmalı. Ben çok seviyorum onu.
Yendi. Topları yendi ne?
Hadi Semih.
Dur. Kaya düşme.
Vahşi Batı.
Simen.
Niye çimen? O zaman ben de seçmediğimiz bir oyun olsun. Paintball. En sevdiğim.
Ah tamam.
Rastgele ateş ediyorsun. Yeşil çekil adam. Evet. Kırmızı ben gidiyor. Kırmızı ben gidiyor. Kırmızı ben gidiyor.
Ya elin ne eksik?
Semih elim yüzünden göremiyor.
İşte öyle iyi de var.
Daha sadece bu oyunda oldu.
Öbür oyunda olur. Sıkarım.
Abuk sabuk konuşuyor ya. Tövbe tövbe ya. Senin ne işin var lan burada? Ne işin var oğlum?
Bak ben burada dursam.
Dur ben de yanına geleyim. Oh, gel gel gel. Oh. Seni şurada bir sıkıştıralım. Oo, ne bağırıyorsun be, kulağım çınladı.
<laughs> Hayır.
Oğlum hayalet niye bana baktın?
<laughs>
Kış kış. Yeşili yakala.
Ya beni tak.
Aha yeşil sarıyı yakalayacağım. Hayalet sal beni artık. Heh, aferin. Sarı dur. Ya, ölmene yardım edeceğim. Sarı! Çekil önümden.
Ya benim yanıma gelme.
Geçmiş olsun. Oha iki, hocam.
Aa!
<laughs>
Ya Creeper'ı kurtuldum.
Yo.
Evet orada ben yanlışlıkla arkaya yönlendirdim.
Ya.
Öyle Creeper'ı.
Ya. Ya.
Çok Creeper'ı kurtardın ha.
Ya. Aha en sevdiğim.
Boy. Oh. Boy.
Hayır ya, en sevdiğim de kaybetmem ya.
Aa. Aramızda bir fark var abi.
Hadi lan orada.
Evet.
Evet doğru. Nerede bu?
Nerede lan? Toz. Ya.
Hocam bu ne biçim şey ya?
<laughs> Ya.
Ya yeter hocam ya. Üf, vallahi bıktım senden hocam.
Oo.
Yani sağ sol yapıyor ya. O duruyor bir şey. Of, gıcık oldum.
Kendi kendini yönlendirebiliyor. Onu bilmiyor muydun?
Biliyorum.
Do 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 do.
Ey. Şimdi yeşili de bitirme vakti.
Do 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 do. Hadi lan. Hadi Yeşil. Hadi. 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 Yeşil.
Sen beni yenemezsin.
Ya sus. Yanaklarını çektim.
Sen beni yenemezsin.
Ne? Ne? Ha. Beni yardırmayın.
Adam bundan sonra paintball var. Sen beni onda da hayatta yenemezsin. Ama bunda da yenemeyeceğiz şimdi.
Ha.
Çünkü hep arkamdan geliyorsun. Orası benim. Aha şurada bir tane var. GG GG.
Ya hemen sonra hemen kırkızladı. Kırkız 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 yapıldı.
Üstüme çıktı ya. Garanti bin. Kırmızı olarak kırmızıyı çok iyi temsil ettim. Semih mavinin hakkını veremedi.
Sen bunda beni geçemez. Oha oha öküz.
Ne oldu?
Geçemezsin dedim de yani.
<laughs> Sen beni sırrına dedin.
Sen bunda beni geçemezsin. Rastgele ateş ediyorsun bunda. Allah ah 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 al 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 al. G G G G G G G G. <laughs>
Ya bir de
Semih 10 puan oldun, ona şükret. Atar. Arkadaşlar bir görmeniz lazım var ya.
Bir tur daha
Facecam'li video çekersem Semih yani gülme krizine girersiniz.
Besle.
Hayır hayır.
Hayır besle.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldi. Yapma lan, yapma. Semih bir kere de düzgün dur ya. Evet, daha fazla 4 kişilik oyunlar gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp atıyorum.
Benim kanala da abone ve like olmayı unutmayın.
Ondan yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.